Herkese merhaba arkadaşlar. The Crew ikinin yeni haline, güncellenmiş haline tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, New Game Mode, Brand and New Motors, uh, New Vehicles and Wine Tires. İşte e, çeşitli çeşitli şeyler daha oyuna eklendi. The Chase, kovalamaca. Welcome to your new action series. Arkadaşlar, The Crew iki hemen giriş yapmadan önce şunu belirteceğim. Oyun dev bir indirimde. Türk e, Telekom, Türk Telekom kullanıcılarına özel Play Store'da arkadaşlar indirimli dokuz liraya standart sürüm, diğer sürümlerine de oradan bakabilirsiniz. Ben linki videonun açıklama kısmına koymaya çalışacağım. E, pardon, Play Store'ı videonun açıklama kısmına linki koyarım. Sayfaya gitmeyeceğim arkadaşlar. Sayfaya gittiğimde açtığımda o sayfaları YouTube bana çeşitli çeşitli sınırlamalar getiriyor. Birçok çeşitli sınırlamadan sonra belki de kanal kapatılabilir. O yüzden hiç gerek yok. Ben linki oraya koyarım. Siz oradan bakarsınız. Oyunu satın alırsınız. Satın aldıktan sonra kodu Uplay'de nasıl etkinleştireceğinizi Uplay Hub'da en son videonun sonunda onu göstereceğim. Evet, lafı fazla uzatmadan hemen başlıyorum. Çünkü merakla bekliyordum. Nasıl bir şey olduğunu görmek için giriyoruz. Hadi bakalım. Evet, e, The Crew iki arayüzüne hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. Buralar yine herhalde. Oo, bura değişmiş. Bura çok şekil olmuş bu sefer. Daha güzel olmuş. Ha, buraya artı bir de bu eklenmiş öyle mi? Motor Parts diye. Buraya bir girelim bakalım. Burası neymiş? Evet. Tanıtım videosu bu.
Hey, champ, this is Lara, the stunt coordinator for Motorflix.
Buraya geçebiliyor muyuz? Tamam, burayı biliyorsunuz zaten.
We're the biggest entertainment company on the block, and I want you to be our lead stunt performer.
Geçmeyelim madem. Geçelim mi yoksa? Çünkü videoyu bayağı izlediniz biliyorum.
Starting with Motorflix's first production, the action series, Chase.
Neyse, izlemeyen arkadaşlar vardır, belki izlesinler.
In it, the masked thieves in two cars foolishly dared steal from the private company VaultCorp.
Film icabı polis arabalarını kovalayıcı şey, polis arabalarıyla galiba bunları indireceğiz. <laughs> Polis arabalarını sadece film icabı değil, normal serbest takılmada da kullanabiliyoruz diye biliyorum.
To retrieve the goods, VaultCorp
Hey yavrum hey. Umarım bu müzikten telif falan yemeyiz değil mi? Evet, Season bir. Sezon bire hoş geldiniz. Bakalım sezon biri direkt yapabiliyor muyuz? Evet, continue diyorum. Get e, premium, e, continue. Premium desek bize mağaza mı gönderecek? Ha, seksen C C cu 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 diyor. Evet, o zaman e, o zaman o zaman o zaman bir tane daha geri gel. Bir daha gir. Oğlum buradan hiçbir şey yapamıyor muyuz o zaman? Continue deyip oradan devam etseydik nasıl olacaktı? Ki.
Tamam. Tamam dostum, sağa sola niye gidip gelmiyorsun? Şey, e, şu free'miş zaten. Bunu free alabiliyormuşuz. Bu da free galiba. Oo, burada bir ton şey var. Buradan şu an ben onu gördüm. Bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Burada bir ton bir şeyler gelmiş. Buradan herhangi bir şey yapamıyoruz. End in end dört. elli dört gün sonra sona eriyormuş. elli dört iç-, içinde bunları tamamlayıp ödüllerimizi almamız lazım. Bugatti free'miş. Araba alabiliyor muyum şu an şuradan? Hayır. Şu an buradan arabayı alamıyorum. O zaman buralardan geri çıkıyorum. Tekrardan The Crew ikiye devam ediyoruz. Burasını böyle bu şekilde. Burası ha, o zaman Live Summit'ten mi devam edip bunları alacağız? Peki burası Open diyelim. Burada da herhangi bir şey yapamıyoruz. Yine C C parayla devam edebiliyoruz galiba. Ee, dur bakalım. Oo, aktivitelere yeni şeyler gelmiş. Burada tamam, buradan devam edebiliyormuşuz. Buradan o zaman ödevlerimizi görev şey birkaç şey alabilirim. Hatta bir tane yapalım. Hatta bir tane yapalım. Ondan sonra arayüzde dolaşalım bakalım neler yapabiliyoruz, neler yok. Live Summit'e neler gelmiş. Shop'ta, mağazada neler var. Arabalar kısmında neler var. Onları hep birlikte görürüz. Tamam. Burada bize galiba bir araba verecek.
Welcome to the set, champion. Are you ready to give it your best?
Tabii ki de polis arabası vereceğiz. Verecek. Oo, bunu mu verdin? Corvette'i versen sevinirdim ya. Corvette var ya, acayip güzel olmuş ya. Çok beğendim Corvette'i. Çok hoşuma gitti Corvette özellikle. Manyak hatları, dizaynı falan. Çok güzel olmuş Corvette. Devam et bakalım oğlum.
Ready to go smash some cars, champ? Roll camera.
Devam et, devam et.
Action.
Action!
Your target is designated.
Başlıyoruz.
Hit their vehicle till you take them out.
Bam! Bam! Bir tane aldık. Uh! Polis arabaları yalnız çok güzel ya. Çok güzel duruyor polis arabaları.
You got 'em. I'm proud of you, driver.
Polis arabaları çok güzel duruyor be. Üç kişi aldık değil mi? Baksanıza arabalar. Polis arabaları şeker ya. Çok tatlı duruyor. Çok güzel yapmışlar. Hadi bakalım. Ama bunları indirmemiz çok basit olmuş da. O biraz hoş değil yani. Biraz zorlaştırabilirdiniz. Ama sayı çok tutuyorlar galiba. sekiz kişi istiyor baksanız ya. Hop.
Good one. Nice hit. Keep it up.
Alırız, sıkıntı değil. Sorun değil. Alırız alırız. Sorun değil. Onun da işi bitecek şimdi.
That shook him up.
İşi bitmedi mi? Tamam, arkadan gelsin, alırız onu ya. Sıkıntı değil. Sonuçta bizim o. İki kişi, iki kişi, üç kişi. Bam! Tam vururken ayrıldılar ya. Yalnız güzel alamıyoruz. Araba mı ağır kalıyor be? Araba ağır kalıyor. Alacağız, alacağız. Süremiz daha çok. Eğlencesine yapmışlar işte arkadaşlar. Onun da işi bitti. Altı oldu. Bam! İşi bitmedi mi onun? Bitmedi. İşi bitmedi. Devam. Devam. Arkadaşlar oyun güzel. Eğlencesine var. Eğlencesini yakaladınız mı oyun güzel. Gerçekten de oyun güzel. E, ama eğlencesini yakalamanız lazım.
Corp thanks you.
sekiz olduğunda galiba bitirecek. Daha iki dakikamız var. Süre de çok veriyormuş ya. Ha, bunun hardı var tabii ki de. Bunun hardı var tabii ki de. Evet, bitti. Film bitti. Win Events.
Incredible on-camera work.
Oyunun bir de neyini seviyorum biliyor musun?
We will sure be editing this in.
Yarış bittikten sonra arabanın kontrolü sende ya. Burası çok hoş ya. Parça verecek misin herhangi bir şey? Herhangi bir parça falan vermedi. Herhangi bir parça vermedi. Tamam. Burasını gördük. Bir yarış yaptık.
So you're the champion.
Bir yarış yaptık. Şimdi arayüze tekrar geri dönelim. Ha, buradan aldığımız bunlardan mı hobis için açılıyor? Çok iyi. O zaman çok iyi. Witchells'a neler gelmiş? Buraya neler gelmiş merak ediyorum. Ha, pardon. Yanlışlıkla oraya verdim. Neyse tamam olsun, sıkıntı değil. Ee, pardon, geri gel. Buraya neler geldi merak ediyorum. Yeni bir şey var mı? Araç maraç burada. Ha, burada herhangi bir polis molis aracı yok. Alacağız biz. Demek ki onları zamanla alacağız. Tamam. Burası böyle. Arkadaşlar zamanla para kasma falan videoları hepsini çekeceğim. Bakın ne istiyorsanız yorumlara yazın. Abi para nasıl daha iyi kasılır? İkon daha nasıl iyi kasılır? Bunları ayrı ayrı detaylı göstermeye çalışacağım. Bugünkü bölümümüz bu şey olsun da. Demek bizden o kadar mavi para ceci istiyorsun ha? Demek öyle ha? Hana bu yapılır mı be? Şimdi tekrardan buraya girsem ne yapıyor? Ha, o sizin pas diyor. Şey yani yeşil mavi parayla almanı istiyor. Tamam. O zaman o zaman Live Summit'in oraya biz uçuyoruz. Live Summit. Evet. Burası da sanırım aynı şekilde. Live Summit'in oraya bir uçalım. Bakalım aramızda neler var.
Feels good, doesn't it? Damn right it should.
Mağazamıza neler gelmiş. Bir oraya bir göz atalım.
You earned it. But just because at the top of the mountain doesn't mean you should stop.
Tamam anladık reis.
You got a crown to defend.
Tamam anladık.
And there's plenty of races out there where you get the urge to run.
You got it. Wow, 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 wow. İndirimli fiyata bu araç.
Just remember,
Bu aracı alabiliyoruz, tamam mı? Hmm. Çeşit çeşit şeyler geliyor. Ha, oyuna ne kadar çılgın şeyler geliyor ya.
getting
Burada ne var? Burası Live Summit'in alınacak üç araba. Beleş mi veriyorsun lan? Niye parayı söylemedin?
to the top's the easy part.
Ha, beş yüz bineymiş.
Staying there, that's gonna
Buraya yeni lastikler gelmiş. Sanırım. Evet. Tamam, bunlardan bende var bir kısmı.
be hard.
Buraya polis arabaları. Ha, bu iki polis arabasını bir milyon dört yüze alabiliyoruz. Oradaki görevleri yapmak için, öyle mi? Gir bakalım. İki polis arabası. Lamborghini Veneno ve Challenger S R T Demon Information Unity. Tamam. Güzel. Burası zaten. Bu ne lan? Buraya gir bakalım. Oo. Araba şekil. Bunu da almak için bizden ne istiyor? Mavi para istiyor. Tamam, mavi paraları biriktirip bunları alırız. Bakalım. Peki oğlum gel, burada bir şey daha vardı bakacağım ya. Yukarıdan gel bakalım. Oho, buraya yeni şeyler, polis sirenleri falan gibi gibi şeyler de buraya geliyor. You are not ready bebeğim. Burası, bunlar bu paraları nasıl kullandığımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler varsa yine gösteririm. Artık şu paralardan da kazanacağız. Bu güzel oldu açıkçası oyunda. Tamam. Şimdi sırada kim var? Live Summit. Live Summit'e bir girelim. Bakalım neler veriyor ödül olarak bize. Çok ki burada önemli onlar. Şimdi ha bir önceki yerde bıraktığımız şeyler, ödüllerimizi alalım da buradan dört yüz şeyler de gelsin. Followers'ımız da gelsin. Şu Lamborghini'yi de alabilseydim. Zamanım olmadı. Kasamadım, alamadım. Bakın bu hafta çok güzel parçalar geliyor. Şu e, Platinum'daki yedi eşit tüplü parçayı alırsanız çok iyi olur arkadaşlar. Street sınıfı için geliyor. Sonra parçanın D N A'sıyla oynayıp e, onu değiştirebilirsiniz birkaç şeyini. Ama yedi eşit taktığınızda gerçekten işe yarıyor parça. O yüzden yedi eşit parçaları kaçırmayın. Aha, polis arabası geliyormuş. Alırız agam, no, kasarız, alırız. Ben aslında mavi para verip alacağıma buradan Live Summit'ten alacağım, daha keyifli olacak benim için. Çünkü gerçekten de bir şeyler yapıp karşılığında onu almak daha güzel oluyor. Evet, e, he, pardon, Hovercraft için parçalar mı geliyor yedi eşit? Evet, orası için de parça geliyormuş. Ne diyorsun lan? bir milyon followers mı? Ciddi olamazsın, üç yüz bin. Hadi be. Bu hafta abanacağız bir milyon takipçi için. Tamam, okey.
Tamam, orası için orası da öyle. Şimdi e, Live Summit'e girsek burada ooo, bizden istediği bir ton araba var. Bunları parayla almamız gerekiyor o zaman. Mesela birine bizi götür bakalım ya. Ha, üç tane o arabayı zaten oradan almamız gerekiyordu. Yok. Direkt polis arabasını buradan almamız gerekiyor. Ve bizden yedi yüz bin mi istiyorsun bu araba için? Kardeşim, bakın bu arabalar zaten şeye gelecek ya. Bunlar, şu motorun bir ara videosunu çekeceğim. Harika motor ya. Şuna baksana ne kadar güzel duruyor. Sadece şeyini sevmedim. Polis arabaları bunlar. Abi bir ton polis arabası var. B M W M sekiz. Ho. Manyak araba ya. Bak sen. Bunlar hepsi şeye geliyor. Şu Corvette'e bayıldım ya. Gerçekten de çok güzel araba. Hatlarıyla matlarıyla on numara olmuş arabaya. Oğlum bu ne? üç yüz bine. Of, çok güzelmiş. Volkswagen Cubic Ghost Hand Edition. Şeye gelmişti değil mi bu araba? Live Summit'e gelmişti ama parayla da alabiliyormuşuz. Bakalım daha neler gelmiş. Polis, motor polisler yok mu ya? Tamam, buralar benim araçlar. Tamam. Abi. Açıkçası tamam, e, çıkabilirsin. İstemiyorum artık Live Summit'e de. Araba direkt burada ya. Araba direkt burada. Test edebiliriz ama sonuçta Lambo aynı Lambo da. Yalnız polis arabaları çok güzel olmuş ya. Görsel olarak çok güzel duruyorlar ya. Acayip güzel duruyorlar. Baksanıza ya. Hey yavrum hey. Woohoo! Çok iyi, çok iyi. Polis arabaları çok güzel duruyorlar. Çok. Evet. Şimdi lan yarış sonrasında bize ödülleri niye vermedi? Ben bunu gerçekten merak ettim. Bak. Yarış sonrasında ödüllerimi bana neden vermedi ya? Ya buradan çık bakalım bir. Mesela buradan çık. Ee, şimdi bakalım dört yüz bin followers'tan çok kasmadığımız için bir şey geldi mi? Pilota gel. Hiç gelmemiş mi? üç point daha gelmiş. Bunlar da basıyorum paraya, bridge'e. Çünkü kazandığım yarışlardan daha iyi para gelmesini istiyorum. Para çok gelsin. Para çok lazım olacak bize. Çok araba alacağız. Şimdi geri gel, aktivitelere gel oğlum. Aktivitelerde bir tek oran var. Ha, değişmiş buralar. Buralar değişmiş. Unlocked. Burası daha kapalı. Niye satın almadığımız için değil mi? Gir bakalım buraya, merak ettim. Açmamız mı gerekiyor yoksa? Ha, orası direkt bizi Live Summit'e attı. O zaman yapmamız gereken görevler burada değil mi? Tamam, yapmamız gereken görevler burada. Çok fazla... Burası bizi nereye götürüyor? Aa, bunlar kapalı. Oynayamıyoruz maalesef.
Burasını parayla almamız gerekiyor. Neyse, para bayarız. Bir sonraki bölümde artık e, seksen miydi? seksen C C mi istedi bizden? Ne istedi? Alırız aga. Hayır ya, bunlar ben böyle teker teker yapamam ya. Git premium. seksen C C. seksen C C istiyor bizden. seksen C C. seksen C C onlarla başlayabiliyoruz. Eğer şey verirsek, yüz elli verirsek bunların hepsini alabiliriz. Peki. seksen C C alabilsek, mavi para al- alacak olursak bizim için bakalım kaç para yapıyor. Onu hemen oradan shop'tan bakalım. Onu hemen shop'tan bakalım. Gel bakalım oğlum. Bir bakalım. seksen C C para ne kadar ediyor? Oo, elli bir lira. yüz lira verip yüz lira verip iki yüz yirmi. doksan artı doksan bonus mu veriyormuş? İyiymiş. elli liraya bu alınabilir. Bütün arabalar ve polisler için orası alınabilir. Bakalım yarın belki alabilirim arkadaşlar. Onu alabilirim. Şimdilik bunu göstermek için böyle bir video çekelim. Sonrasında yarın onları alabilirim diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Sonuçta G G paralar lazım oluyor bazen bir yerlerde. O zaman e, biz e, şey yapalım. Arayüzde bakmadığımız bir şey kaldı mı? Witches, Mitchells falan baktık. Burasına bir daha gireceksek burası öyle. Onları yapabilmek için gerçekten de bize şey gerekiyor. Aktivitelerden, aktivitelerden yapmamız gereken burası. Burası açılmadı mı daha? Sanırım oynadıkça açılacak. Çok da fazla uzun değilmiş. Hemen bitirebilirsiniz bunu. Bir üstte yaparsak daha zor levelde isteyecek. Gördüğünüz gibi paralıymış arkadaşlar. Maksat olay göstermekti ve oyunun indirimde olduğunu sizlerle sizlere sizlerle paylaşmaktı. Bilmeyen arkadaşlar varsa onlar da görsün arkadaşlar. İsterseniz hemen oyunu şöyle ben kapatayım ve linki zaten videonun açıklama kısmına koyacağım ve aldığınız kodu nerede nasıl etkinleştireceğinizi göstereyim arkadaşlar. Uplay üzerinden onu da göstereyim ki yoksa yarımçık kalmış olur. Tamam, gösterecek belki birçok şey daha vardır ama bir videoya sığmıyor. Sonraki videolarda onları paylaşırım sizlerle. Sizlerin de bildiğiniz şeyler varsa yorumlarda lütfen. Benim kaçırdığım, gözden kaçırmış olduğum şeyler varsa yorumlarda paylaşırsanız ben de sevinirim. Şimdi hemen Uplay'den de göstereyim arkadaşlar. Kodu aldınız diyelim. Kodu aldınız. Şimdi oyunu açmayan diyen arkadaşlar da vardı. Oyun açmıyorsa arkadaşlar özellikle şuradan gelin. Ee, şuradan klasörü seç, fetch, kaldır, chart, curt, tüm test versiyonu aç. Dosyaları doğrula deyin arkadaşlar. Dosyaları doğrula deyin. Ee, eksik dosyalar falan fistan onarılacak şeyler varsa buradan e, düzeltebiliyor. Sonrasında belki açabilir. Konumuz şuydu. Aldığınız o Play Store'dan The Crew. Standart sürümünü alın arkadaşlar. Ben normalde Gold Edition'dayım bakın. Yani bütün arabaların alırken birkaç arabaya verdiği, gelen güncellemeleri kabul ettiği Gold Edition almış olmama rağmen gördüğünüz gibi gelen yenilik, gelen güncelleme C C parasıyla satılıyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden arkadaşlar standart sürümü alın. Sonra gidip C C almak isterseniz gerçek sanal parayla onu da alar, alabilirsiniz. Yoksa orada gidip elli lira verip de diğerlerini almanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar, şimdi bakın almak isteyenler tabii kendiler alabilir. Burası mıydı? Değildi. Buradan değil miydi? Evet. Bir anahtar etkinleştir. Aldığınız kodu gelip burada etkinleştireceksiniz. Buraya yazacaksınız. Etkinleştir dedikten sonra oyunu rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Evet, ben bölüm burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Like yapıştırırsanız çok sevinirim. Destekli bir şekilde, eğlenceli bir şekilde yorumlarınızda da e, fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Güzel yorumlarınızda daha güzel bir şeyler yazabilirsiniz. Bölüm burada sonlandırıyorum. Fazla diyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.